Merhabalar sevgili kardeşim, X-Ray TYT Türkçe kampımızın fiiller dersine hoş geldin. Bu dersimizde seninle anlamına göre fiilleri, fiillerde kip ve kişiyi, ayrıca fiilde zaman kayması, anlam kayması nedir bunu anlatacağız.
Aynı zamanda TYT X-Ray Türkçe Denemeler kitabından Hamza Kaya hocamızın yine çok güzel iki sorusunu senin için çözeceğiz.
O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Canım kardeşim, anlamına göre fiilleri iş kılış fiili, durum fiili ve oluş fiili olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz. İş kılış fiilleri nedir hocam?
İş kılış fiili genellikle öznenin bir işi bilinçli olarak yaptığı fiillerdir.
Aynı zamanda bu fiiller üzerine nesne alabilirler. Yani yükleme sorduğumuz neyi, kimi ve ne sorularına cevap verirler. Eğer cümlemizin içerisinde nesne varsa bilin ki bu iş kılış fiilidir. Peki bunu kolay yoldan nasıl buluruz hocam?
Fiilin başına onu getirerek bulabiliriz.
Yani onun sözcüğünü getiriyoruz. Hemen şu örneklere bakalım. Dizinin son bölümünü merakla bekleyeceğim. Neyi bekleyeceğim? Onu bekleyeceğim. Hemen cevap verebildik değil mi? Peki ben bu cümleyi okumadan onu bekleyeceğim dediğimde de yine anlamlı oluyor değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bekleyeceğim sözcüğü iş kılış fiilidir. Yani bu fiil iş kılış fiilidir.
Mesela görmek, sormak, kapışmak, almak, vermek.
Onu görmek, onu sormak, onu kapışmak, onu almak, onu vermek. Bakın bunların hepsine onu getirdiğimizde anlamlı oluyor değil mi? Dolayısıyla bu fiillerimiz de aynı şekilde iş kılış fiilidir. Gelelim durum fiillerine. Durum fiilleri iş kılış fiillerinin tersine nesne alamayan fiillerdir. Onu getirdiğimizde anlamsız olur.
Aynı zamanda hocam durum fiillerinde özne bir işi belli bir süre yapar.
O zaman hemen şu örneğimize bakalım. Bütün gece deliksiz uyudum. Bu cümlemizin yüklemi nedir hocam?
Uyudum.
Peki cümle içerisinde nesne var mı?
Hayır.
Neyi, kimi, ne sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz değil mi? Peki cümle içerisinde nesne olmayabilir. Ben bunun başına bir onu getireyim bakayım anlamlı oluyor mu? Onu uyudum diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Dolayısıyla bu bir durum fiilidir. Aynı zamanda uyuma işi belli bir süre yapılan iş değil mi?
Evet.
Bu da bizim için ayrıca bir ipucu olsun. O zaman şu örneklere de bakalım. Konuşmak anlamsız oldu değil mi?
Onu konuşmak,
Gülmek yine anlamsız.
onu gülmek,
Zıplamak yine anlamsız oldu.
onu zıplamak.
Dolayısıyla bunların tamamı durum fiilidir. Ve bu eylemlerin hepsi belli bir süre yapılır. Bilinçli olarak yapılır aynı zamanda.
Son olarak oluş fiillerine bakalım. Oluş fiillerinde irademiz dışında gerçekleşen bir durum vardır. Yani öznenin fiilin gerçekleşmesine herhangi bir etkisi yoktur.
Sevgili kardeşim, oluş fiilleri de durum fiilleri gibi nesne almazlar. Buna dikkat ediyoruz. Ayrıca oluş fiillerini durum fiillerinden ayıran bir fark daha vardır. Oluş fiillerinde kendi kendine gerçekleşme, kendi kendine olma anlamı vardır. Burada kendi kendine sözcüğü bizim için anahtar sözcük. Hemen şu örneklere bakalım.
Yazlık kıyafetlerini giyecek, sokaklara çıkacaksın ve aniden yağmur yağacak.
Şimdi yağacak, onu yağacak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Dolayısıyla yağacak fiili nesne almamış. Peki kendi kendine gerçekleşme anlamı var mı? Buna bakalım. Yağacak fiilinin önüne kendi sözcüğünü getirelim. Yani kendi kendine sözcüğünü getirelim. Kendi kendine yağacak. Oldu değil mi?
Dolayısıyla bu bir oluş fiilidir sevgili kardeşim. Mesela şu örneğe de bakalım. Vazoya koyduğum tomurcuk çiçekler açmış. Burada tomurcuğun çiçek açması böyle kendi bilerek isteyerek gerçekleştirdiği bir şey mi? Hayır. Kendi kendine olan bir şey değil mi bu çiçek açma olayı?
Aynı şekilde hocam bayatlamak, solmak, doğmak, kızarmak ve morarmak sözcükleri de yine kendi kendine olur.
Dolayısıyla bunların hepsi oluş fiilidir sevgili kardeşim. Gel gelelim fiilde kip konusuna. Fiilde kipleri biz iki gruba ayırıyoruz. Bunlardan ilki haber kipleridir. Diğeri de haber ve dilek kiplerinin detaylarını birazdan anlatacağız.
Dilek kipleridir.
Ama ondan önce isterseniz ne yapalım? Fiilde kişilerden de biraz bahsedelim. Fiilde kişi dediğimizde aklımıza gelmesi gereken tek şey o işi kimin yaptığıdır. Bizim kişi zamirlerimiz vardır değil mi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Biz bu zamirleri fiilin üzerine getirerek, yani hayali olarak bile olsa getirerek o işi kimin yaptığını aslında bulabiliriz. Şimdi bunların birçok eki var. Ancak bu eklerin hepsini tek tek saymaya gerek yok. Yine tabloyu bırakıyoruz. Bu tablonun ekran görüntüsünü alıp bu ekleri dilersen ezberleyebilirsin. Ama ben mantığını kavramanı istiyorum. Arkadaşlarımız zaten bu konuya vakıflar hocam. Biz okumak fiilini görülen geçmiş zamanla kişilere göre bir çekimleyelim bakalım. İlki birinci tekil kişi hocam.
Okudum.
İkinci tekil kişi.
Okudun.
Üçüncü tekil kişi.
Okudu.
Şimdi burada ben okudum, sen okudun, o okudu dedik değil mi? Burada üçüncü tekil kişi de herhangi bir ek getirmedik.
Aynen.
Şimdi çoğullara geçelim. Birinci çoğul kişi, ikinci çoğul kişi, üçüncü çoğul kişi.
Okuduk. Okudunuz. Okudular.
Yani biz bu 6 kişi ekiyle fiillerimizi çekimleyebiliyoruz. Sonuç olarak neymiş? İşi yapan kişiyi bize veren ekler kişi ekleridir diyoruz. Hemen haber kiplerinden kip konusuna geri dönelim. Sevgili kardeşim, haber kipleri bir işin ne zaman yapıldığını bildirir bize. Şimdi şu anı sıfır noktası olarak kabul edelim. Bundan öncesine biz geçmiş deriz değil mi? Şu ana şimdi deriz. Eğer bir iş geçmişte yapılmışsa ve biz buna tanık olmuşsak, görmüşsek buna görülen geçmiş zaman deriz. Eklerimiz nelerdir hocam?
D, di, du, dü, t, ti, tu, tü'dür.
Hemen bir örnek verelim. Mesela çarptınız diyelim. Çarpmak fiilinin üzerine bakın. Dili geçmiş zaman, yani görülen geçmiş zaman eki getirdik. Ve hangi kişiyle çekimledik? İkinci çoğul kişiyle çekimledik. Bir diğeri de duyulan geçmiş zamandır. Duyulan geçmiş zamanda olay şimdiden önce gerçekleşmiştir ama biz buna tanık olmamışızdır. Başkasından öğrenmişizdir, başkasından duymuşuzdur. Eklerimiz nedir hocam?
Duyulan geçmiş zaman eklerimiz mış miş, muşmuştur. Mesela çarpmışsınız örneğinde mış miş duyulan geçmiş zamanla çekimlenmiştir.
Yani bir olay gerçekleşmiş, çarpma işlemi, eylemi gerçekleşmiş, biz bunu görmedik değil mi? Biz bunu başkasından duyduk. Bir diğeri de şimdiki zamandır sevgili kardeşim. Şimdiki zamanda iş, olay şu anda olmaktadır. Şu anda meydana gelmektedir. Ekimiz ise yor ekidir. Hemen bir örnek verelim.
Şu an ders anlatıyoruz.
Anlatıyoruz değil mi? Buradaki yor eki şimdiki zaman ekidir. Bir de sevgili kardeşim gelecek zaman vardır. Gelecek zamanımızın eki kendi üzerine bak. Gelecek, acak, ecek ekidir yani. Olay henüz gerçekleşmemiş.
Gelecekte gerçekleşecek veya gerçekleşmeyecek. Bunu bilemeyiz. Biz müneccim değiliz hocam, değil mi?
<laughs> Değiliz.
Hemen şu örneğe de bakalım.
Mesela sevinecekler.
Burada sevinmek fiilinin üzerine acak ecek gelecek zaman eki geldi. Mesela biri için bir hediye aldık böyle. Ona o hediyeyi vereceğiz ve kendi aramızda konuşuyoruz. Bu hediyeyi görünce çocuklar çok sevinecek diyoruz mesela. Burada sevinmek fiilini biz gelecek zamanla çekimlemiş olduk.
Haber kiplerimizin sonuncusu da geniş zamandır. Geniş zaman bir iş ya da olay daha önce yapıldı, şimdi de yapılıyor ve sonra da yapılacak anlamı vardır. Yani her zamanlık anlamı taşır.
Biz geniş zamanı genellikle rutinlerimizde ve alışkanlıklarımızda kullanırız. Eklerimiz de R, R, R ekleridir. Mesela hocam örnek verelim buna. Her sabah erkenden kalkarım, elimi yüzümü yıkar, kahvemi içerim. Biraz böyle toprakta yürürüm, bahçeyle ilgilenirim. Hop modum yerine gelir. Burada kullandığım bütün fiiller sevgili kardeşim nedir? Geniş zamanda kullanılmıştır. Çünkü bu benim rutinimdir, değil mi? Biz rutinlerimiz için, alışkanlıklarımız için o yüzden geniş zamanı kullanırız. Diyoruz ve dilek kiplerine geçiyoruz.
İlk kipimiz gereklilik kipidir. Adı üstünde gereklilik anlamı taşır. Ancak bazen cümleye olasılık, şart veya emir anlamı da verebilir. Ama burada asıl amaç karşıdakine tavsiye vermektir.
Yani biz bir kişiye yapması veya yapmaması gereken şeyleri söylerken bu gereklilik kipini kullanırız işte. Ekimiz nedir? Malı meli ekidir. Mesela arkadaşlarımız şu dakikadan sonra artık hızlanmalılar dediğimde buradaki malı meli gereklilik kipidir. Yani arkadaşlarımızın artık hızlanması gerekli anlamı verdim, değil mi? Bu dilek kiplerinde sevgili kardeşim zaman anlamı olmaz, buna dikkat etmen lazım. Bir diğeri de istek kipidir. Birinden bir şeyi yapmasını istediğimiz veya istemediğimiz zaman bunu kullanırız. Ekimiz de AE ekidir.
Aynı zamanda hocam cümleye iyi dilek, soru, öğüt, gereklilik, emir ve bazen de beddua anlamı katabilir.
Mesela kolay gele dediğimde burada iyi dilek anlamı kattı, değil mi? Gelmek fiilinin üzerine bakın, AE yani istek kipinin ekini getirdim.
Ama boyun posun devrile dersem burada beddua anlamı katarım.
Bu arada TDK bu kuralı yeni değiştirdi. Eskiden boyun bosun derdik ama TDK'nin yaptığı değişiklikle artık boyun posun diyoruz. Buna da dikkat et. Bu arada aşk olsun hocam, bana bakarak mı söylediniz, oradan ben gördüm sanki.
<laughs> Hayır. Değil tabii ki de hocam.
Akşam bulaşıklarını ben yıkamadım mı? Çorbayı ben pişirmedim mi? İftarı ben hazırlamadım mı hocam? Neyse. Bir de sevgili kardeşim bu kipin soru hali sadece birinci tekil ve çoğul kişilerle yapılabilir. Bunun dışındaki kişilerle, kişi ekleriyle biz istek kipinin soru halini yapamayız. Buna da dikkat etmen lazım. Hemen örnek alabilir miyiz?
Mesela uğraşayım mı? Gidelim mi?
Gibi mesela. Bakın burada birinci tekil ve çoğul kişiyle iki tane ayrı cümle kurduk.
Diğer bir kipimiz de dilek şart kipidir. Dilek şart kipinin ekleri SAS'dir. Bir şeyin gerçekleşmesinin başka bir şeyin gerçekleşmesine bağlı olduğu durumlarda kullanırız.
Mesela benimle her şeyi konuşsa onun sorununu çözebilirim. Şimdi onun sorununu çözmem neye bağlı hocam? Benimle konuşmasına bağlı, değil mi? İşte ben burada konuşmak fiilinin üzerine sase şart eki getirerek ne yapmış oldum? Şart anlamı vermiş oldum. Bazen de sevgili kardeşim bu sase ekimiz cümleye en fazla ya da sadece anlamları da verebilir. Buna da dikkat et.
Mesela bu soruyu yapsa yapsa Ali yapar.
Dediğimizde sadece Ali yapar anlamı verdik. Son olarak da emir kipinden bahsedelim.
Emir kipinin kendine has bir eki yoktur. Sadece kişi ekleri getirilir. Ve bilmen gereken bir durum daha var. İnsanlar kendi kendilerine emir veremezler. Bu yüzden birinci tekil ve çoğul kişilerde emir kipi çekimlenmez. Mesela bu soruyu çöz dediğimde sen çöz demek istedim değil mi? Bakın emir verdim. Veya ortalığı toplasınlar dediğimde onlar toplasınlar demiş oldum değil mi? Gördüğünüz gibi sadece kişi eklerini kullanabiliyoruz. Emir kipinin ayrı bir eki yoktur. Son olarak fiillerde kip, zaman ya da anlam kayması konusunu anlatalım. Sorularda bu üç ifade de karşınıza çıkabilir. O yüzden karıştırmayın. Şimdi fiillerde kip kayması, zaman yani anlam kayması nedir? Eğer bir olayın gerçekleştiği zamanın ekini değil de farklı bir zaman eki yani kip eki getiriyorsak burada anlam kayması, zaman kayması vardır deriz.
Yalnız hocam çekimli fiillerdeki kip kayması anlatım bozukluğuna neden olmaz, bunu da bilelim.
Tamam, bu da çok önemli bir konu. Kip zaman kayması var diye burada anlatım bozukluğu vardır diyemiyoruz.
Diyemeyiz.
Anlatım bozukluğu konumuzu anlatırken bunlara da ayrıca değineceğiz. Peki birkaç tane örnek verelim. Ne demek istedik? Onu birazcık daha açalım isterseniz hocam.
Elbette hocam.
Mesela uçak saat 5'te iniyor dersem ben burada hangi kipi kullandım?
Şimdiki zamanı kullandık ama gelecek zaman kullanmamız gerekiyordu.
Neden peki?
Çünkü daha 5'te inecek anlamı var.
Daha olay gerçekleşmedi değil mi? İşte biz gelecek zamanda gerçekleşecek bir olay için şimdiki zamanın ekini kullanırsak mesela burada kip kayması, anlam kayması vardır deriz. Bir de şu örneğe bakalım. Seninle beraber seçtiğimiz şapka sana çok yakışmış. Mesela burada mış ekini kullandım değil mi? Yakışmış. Yakışmak bir fiildir. Üzerine mışmış duyulan geçmiş zaman ekini getirdim değil mi? Ama bu şapkayı biz hocanızla beraber seçtik. Hocanız taktı ve ben şu an ona yakıştığını görüyorum. Dolayısıyla burada şimdiki zaman kipini kullanmamız gerekirken ben neyi kullandım? Duyulan geçmiş zamanı kullandım.
Mesela şu örneğe de bakalım. Kapıyı çalan postacı olacak. Yani burada acak ecek olasılık anlamı katmış.
Peki olasılık anlamını hangi biz kiple veriyorduk hocam?
Melimalı yani gereklilik kipiyle veriyorduk.
He, o zaman haber kipinin yerine haber kipi kullanılır. Dilek kipinin yerine dilek kipi kullanılır gibi bir durum yok. Yani haber kipi yerine dilek kipi de kullanılabilir. Bu da yine zaman yani anlam kaymasına neden olur sevgili kardeşim. Diyoruz ve harika sorularımızı X-ray'den geçiriyoruz.
X-ray'den getiriyoruz.
Hocam ilk sorumuz en son anlattığımız konuyla alakalı, yani zaman anlam kaymasıyla alakalı. Hemen inceleyelim isterseniz.
Hemen hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman yani anlam kayması vardır? Birinci seçeneğe bakıyoruz. Haluk Levent'in beklenen kitabı nihayet birkaç güne kadar çıkıyor.
Şimdi burada yor ekini kullanmış değil mi?
Evet.
Yıldız koyalım.
Buraya kocaman bir yıldız koyalım.
Bu yıldızlık bir şık seçenek.
<laughs>
Hemen B seçeneğine bakalım.
Sabahın ilk ışıklarından ve tatlı serinliğinden mahrum olmayı istemem.
Şimdi bu bir şeyin olumsuzu değil mi?
Evet.
Böyle olumsuz ifadeler gördüğünüz zaman hemen bunu önce bir olumluya çevirin. Hangi kipe ait olduğunu bulursunuz. İstemem, isterimdir değil mi? Yani geniş zaman. Peki ben bunu yani sabahın ilk ışıklarından ve tatlı serinliğinden mahrum kalmayı her zaman istemem değil mi?
Evet.
O zaman burada kip kayması yok. Geniş zaman kullanılmış ve geniş zaman anlamı verilmiş. B seçeneği gider. C'ye bakalım.
Yorucu bir mevsimin ardından emeklerinin karşılığını aldı.
Şimdi emeğinin karşılığını alan kişi buna tanık olan kişi değil mi aynı zamanda?
Evet.
Bu olay da geçmişte olmuş.
Dili geçmiş zaman yani görülen geçmiş zaman kullanılmış.
Görülen geçmiş zaman.
O yüzden bu da doğrudur diyeceğiz.
Hı hı.
D seçeneğine bakalım.
Uzun yıllar görmediğim yayla betonun esaretine mahkum edilmiş.
Şimdi bu cümleyi kuran kişi oranın betonun esaretine mahkum edildiğini gördü mü?
Hayır.
Peki bu olay geçmişte oldu değil mi?
Hı hı.
He, bunu başkasından duydu değil mi? Yani bu olaya tanık olmadı. Dolayısıyla burada duyulan geçmiş zamanı kullanması gerekiyordu ki kullanmış bir şekilde, o zaman D seçeneği de gider.
Hı hı.
Son seçeneğimize bakalım.
Geleceğe dair nasıl bir hayal kurduysan onu gerçekleştiresin.
Gerçekleştirmek bizim fiilimizdir.
Hı hı.
Üzerine AE istek eki gelmiş. Şimdi istek ekinin bir anlamı daha vardı değil mi? İyi dilek anlamı vardı. Mesela kolay gele diyorduk.
Hı hı. Evet.
Burada da yine iyi bir dilekte bulunmuş. Yani bir dua etmiş aslında.
Hı hı. Bu örneğimiz de öğrencilerimize gelsin.
Aynen sizler için gelsin sevgili kardeşlerim. Dolayısıyla burada da kip kayması, anlam kayması yoktur diyoruz ve A seçeneğine geri dönüyoruz.
Yok.
Haluk Levent'in beklenen kitabı nihayet birkaç güne kadar çıkıyor. Şimdi Haluk Levent'in kitabı çıkmış mı?
Hayır.
He, gelecekte çıkacak değil mi? Birkaç gün sonra çıkacak.
Hı hı.
Dolayısıyla olay gelecekte gerçekleşecek. Henüz gerçekleşmemiş. Burada acak, ecek, gelecek zaman ekini kullanması gerekiyordu. Ancak neyi kullanmış bakın? Çıkıyor diyerek şimdiki zaman ekini kullanmış.
Hı hı.
Dolayısıyla burada kip ve anlam yani zaman kayması vardır diyoruz. O zaman doğru seçeneğimiz nedir diyoruz hocam?
A seçeneğidir.
A seçeneğidir diyoruz.
İkinci ve son sorumuzla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla çekimli eylem vardır?
Şimdi çekimli eylem demek ne demek? Konuyu anlatırken bundan bahsetmedik. Şu an bahsediyorum. Bir fiil eğer kip ve kişi ekleriyle çekimlenmişse bu çekimli bir fiildir. Yani çekimli bir eylemdir. Hemen ilk cümleden okumaya başlayalım. Cümle cümle ilerleyelim. Birinci cümleden başlayalım. Heidegger varlığın anlamının unutulduğunu söyler. Çekimli fiiller cümlede yüklem durumundadır. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bu ilk cümlemizde kaç tane yüklem var? Bakın bir tane yüklem var. Söyler. Söylemek fiili geniş zamanla çekimlenmiş değil mi? Dolayısıyla bir tane çekimli fiil vardır. A seçeneğini eledik. Ona göre varlığın doğası ancak hiçlikten yola çıkarak anlaşılabilir. Çünkü hiçliği anlamadan varlığı anlamanın imkanı yoktur. Bu cümlemizde iki tane yüklem var. Bunlardan bir tanesi anlaşılabilir sözcüğü, diğeri de yoktur sözcüğü. Ancak iki tane yüklem var demek, iki tane çekimli fiil var demek mi? Hayır. Çünkü isimler de ek fiil alarak cümle içerisinde yüklem olabilir. Yoktur sözcüğü böyle bir isimdir. Üzerine ek fiil almış bir isimdir. Ancak anlaşılabilir sözcüğü çekimli bir fiildir. Çünkü geniş zamanla çekimlenmiştir. Dolayısıyla B seçeneği de gider.
Hı hı.
C seçeneğine bakalım. Yani üçüncü cümlemize bakalım. Varlığın anlamını sorguladığında herhangi bir var olanın değil, olmanın anlamını sorgular. Şimdi burada varlığın anlamını sorguladığında demiş. Bu çekimli bir fiil midir? Sorgulamak bir fiildir ama üzerine ne almış hocam?
Hayır.
Bu başka bir şeyler almış.
Fiil.
Fiilimsi almış. Bu konuyu ilerleyen derslerimizde işleyeceğiz. Biz neye bakacağız burada? Kip ve kişi eki almış mı? Buna bakacağız.
Ancak cümlenin sonunda sorgular demiş. Sorgulamak fiilinin üzerine R geniş zaman ekini getirmiş. Dolayısıyla bu da yine çekimli bir fiildir. Dördüncü cümlemize bakalım. Hiçlik özel bir şey değildir. Herhangi bir şey de değildir. Yokluk da değildir. Burada hiç çekimli fiil var mı? Çekimli fiil hiç yok. Buradaki yüklemlerin, değildirlerin tamamı üzerine ek fiil almış isim. Dolayısıyla D seçeneği de gider. Son seçeneğimize bakalım hocam. Heidegger insanın hiçlik üzerine kafa yormasının çok sıkıntılı bir şey olduğunu söyler. Söylemek bir fiildir. Aynı zamanda bu cümlenin yüklemidir ve geniş zamanla çekimlenmiş. Yani çekimli bir fiildir. Devam edelim. Bunu da ölümle gerçekten yüz yüze olduğumuzu anladığımızda yaşayacağımız dehşet anına benzetir. Benzetmek bir fiildir. Yine üzerine bakın ne geldi? Geniş zaman eki geldi. Yani bu da yine çekimli bir fiildir diyoruz. Peki son cümlemizde kaç tane çekimli fiil var? 2 tane var. O yüzden doğru cevabımız nedir diyoruz hocam? E seçeneğidir diyoruz ve kapanışa geçiyoruz.
E seçeneğidir.
Sevgili kardeşim, fiillerin ilk dersinin sonuna geldik. Buraya kadar bizi dinlediğin için, takip ettiğin için çok teşekkür ederiz. Umarım senin için faydalı olabilmişizdir.
Videomuzu beğenip bizi arkadaşlarına tavsiye edersen çok mutlu oluruz.
Fiillerin ikinci dersinde görüşmek üzere. Kal sağlıcakla.